Selahattin Demirtaş seçim bildirgesini açıklıyor. Oraya dönelim.
Adaylar belirlenirken de umut ediyorum ki bundan sonraki süreçlerde bir dahaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kadın adayın çokluğuyla çok daha güzel ve çok daha demokratik bir seçim yaşayacağız. Bütün bu antidemokratik aday belirleme süreçleri içerisinde ki bakın AKP'nin adayını bir kişi belirlemiştir. Çatı aday tabii onlarda katılım oranı daha yüksek. AKP'ye göre %100 daha fazla. İki kişi belirledi onlarda adayın kim olacağını. En azından bu antidemokratik ortamda bizler kendi adaylık süreçlerimizi mümkün olduğunca ortaklaştırmaya, mümkün olduğunca toplumun en geniş kesimlerinin düşüncelerini alarak nasıl bir cumhurbaşkanlığı ve nasıl bir aday istiyoruz tartışması üzerinden isme doğru gittik. Biz önce ismi belirleyip o ismi bir şov şeklinde PR yaparak başkalarını usulen ziyaret ederek bir aday belirleme süreci yaşamadık. Ve en nihayetinde on binlerce kadının, erkeğin, gencin layıkıyla bu temsiliyeti yerine getirebileceği bir ortamda bu görev bana verildi. Çünkü bir kişi aday olacaktı ve on binlerce kişi aday olamayacağımıza göre bu mesele benim üzerimde somutlaştı, görev senindir dendi ve ben bu duyguyla, bu görev aşkıyla, bu bilinçle bugün sizlerin huzurundayım. Bütün bu aday belirleme sürecinde benim adayım şu ilkelere uygun olsun diyen her kim varsa, destek veren, eleştiri, öneri sunan her kim varsa, bütün onların ortak düşüncelerini, ilkelerini savunma adına ben bugün karşınızdayım. Ve elbette ki değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı halk seçecek ama yarışın kendisi de demokratik değil. Yarışın kendisi de son derece antidemokratik bir şekilde işliyor. Bir defa hazineden yardım alan partiler var, yardım almayanlar var. Bizi destekleyen partiler hazineden yardım almayan, alamayan partiler. Hiçbir parti hazineden yardım almasaydı bu da görece eşitlik olurdu. Ama dikkat edin, diğer partiler, yani diğer adayları destekleyen partiler hazineden yardım alarak bu kampanyayı yürütüyorlar. Ve bizler, yani Türkiye'nin ezilenleri, yoksulları, emekçileri, kadınları, Alevileri, Kürtleri, Ermenileri, Türkleri, Lazları, Çerkezleri, Pomaklarıyla, Gürcüleriyle birlikte, yani Türkiye'nin yok sayılmış, ötekileştirilmiş bütün kimlikleri olarak hazine yardımı olmasa da hazine gibi gönüllerimizle bu kampanyayı yürüteceğimize inandığımız için çok daha büyük bir heyecanla, çok daha büyük bir sevinçle bir halk kampanyası şeklinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu ana kadar Ekmel Bey'in bize gönderdiği 1000 TL'yi bir kenara bırakırsak Kampanyamıza halkın her kesiminden bize oy versin vermesin inanılmaz bir ilgi olduğunu görüyoruz. İşveren de, işçi de, sanatçı da, köylü de, çiftçi de, genç öğrenci de cebindeki bir kuruşu, 1 lirayı, 1000 lirayı bu kampanyaya katık etmeye çalışıyor. Bizim için bu çok daha kıymetli, çok daha değerlidir. Devlet yardımı da yok. Valinin, kaymakamın imkanları da bizim emrimizde değil. Bunların hepsi seçim yarışının antidemokratik bir şekilde işlediğinin, işleyeceğinin göstergesidir. Ve yine bu eksiklikler içerisinde biz 3 aday olarak elbette ki bütün Türkiye coğrafyasının ve bütün Türkiye halklarının ortak taleplerini temsil etme iddiasıyla ortaya çıktık. Ama şunu biliyoruz. Söylemler, eylemler, verilen mesajlar hiç de bütün Türkiye'yi kapsayacak, hiç de bütün Türkiye'nin her bir santimine hitap edecek mesajlar şeklinde ilerlemiyor. Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyası mı yapılıyor, yoksa parti grup toplantıları mı yapılıyor belli değil. Halen aynı dil, halen aynı üslupla kamplaştıran, kutuplaştıran, ötekileştiren, kendisine oy vermeyenleri düşman gibi gören, düşmanlaştıran bir dil üzerinden seçim kampanyası yürütüyor. Daha önce de meydanlarda, alanlarda herhalde bu dilin siyaseten bir karşılığı olduğunu ve siyaseten bu dili kullandıkça %50'ye yakın bir toplumsal kesimi etrafında tutabildiğini düşündüğü için şu anda düşündüğü tek şey işte bu %50'yi konsolide etmek, tutabilmek. Bunun dışında toplumsal diğer kesimler, yine Allah'ın yarattığı diğer kesimler ki Başbakan bunu çok idrak edemiyor. Yaradılanı yaradandan ötürü severiz, eşit davranırız diyor ama zannediyor ki Allah AKP oy verenleri sadece yaratmış. Geri kalanları yaratmamış diye düşünüyor zannediyorum. Ve kurduğu dil asla bir kardeşlik, eşitlik dili üzerine değil. Biz işte bütün bu kampanya süresince birazdan size sunacağımız yeni yaşam belgemizle birlikte il il Türkiye'yi dolaşıp bu düşünceleri, bu ilkeleri bir kez daha hatırlatacağız. Hatırlatacağız diyorum çünkü zaten bizde var olan, zaten sokakta var olan, zaten yüreğimizde var olan bu ilkeleri canlandırmak ve tarihimizde, geçmişimizde aslında bir arada yaşamışlığımız vardı.
Kardeşliğimiz vardı, onu yeniden canlandırabiliriz hissiyatını uyandırmaktır. En büyük kazancımız, en büyük kazanımımız elbette ki bu olacaktır. Bizler meydanlarda, alanlarda acılı annelerin, onların taziyesinin yarattığı öfkeyi yuhalatacak bir dilden, bir üsluptan kaçınacağız. Herkesin Cumhurbaşkanı olacağız diyorsak elbette ki 7'den 70'e, küçükten büyüğe, hangi kimlikten, hangi dilden, hangi inançtan olursa olsun herkesin ezilmiş kimliğiyle Cumhurbaşkanı olmaya çalışacağız. Ve bu salonda bugün acısı meydanlarda yuhalatılmış bir anayı burada müsaadenizle alkışlatmak istiyorum. Berkin Elvan'ın annesini alkışlatmak istiyorum. Ne mutlu onlara ki, ne mutlu onlara ki eşi Hrant öldürüldüğünde, onlara ki çocukları Roboski'de katledildiğinde, ne mutlu onlara ki Gezi'de, dağda, cezaevinde çocukları katledildiğinde intikam narları atmadılar bu anneler. Ne mutlu onlara ki her zaman kardeşlik, barış mesajı verdiler. Bizler acıları yarıştırmayan, acıları ve yaraları ortaklaştıran bu dili siyasete hakim kılabilirsek, rehberimiz de acıları yarıştırmayan, acıları ve yaraları ortaklaştıran bu dili siyasete hakim kılabilirsek, rehberimiz de yolumuzu aydınlatan ışık da bu olacaktır. Değerli kardeşlerim, sunumuma deneyim kampanyamıza yansıyor. Kampanyamızın müziğinden, sloganlarından, afişinden, tasarımından, reklamına kadar tamamıyla gönüllü gençlerimizin, gönüllü arkadaşlarımızın emeğidir. Kardeş Türküler, Mezopotamya Kültür Merkezi başta olmak üzere tasarım ekibimize, iletişim grubumuza, reklam grubumuza, medya ayağımıza ve özellikle gece gündüz demeden büyük bir fedakarlıkla çaba yürüten genç arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kampanya onların kampanyası, onların eseridir.
Evet, çağrımız yeni yaşam çağrısı. Bizler artık yeni bir yaşamı inşa edebilecek noktaya geldik diye düşünüyoruz. Belki zamanı geçti ama fırsat artık bu fırsattır diyoruz. Türkiye'ye sadece bir Cumhurbaşkanı değil, aynı zamanda yeni bir yaşam öneriyoruz. Bu öneri yıpranan kardeşliğin eşit temeller üzerinde yeniden tesisi için bir tekliftir. Çağrımız Türkiye'deki bütün halkların ve inançların birlikte birbirine benzemeden, birbirini benzetmeden özgürce yepyeni bir yaşam inşa etmeleridir. Toplumun üzerinde yükselen otoriter, antidemokratik, bürokratik ve cinsiyetçi devlet anlayışının başında oturan bir cumhurbaşkanı olmak için aday olmadım. Hayalini kurduğumuz Cumhurbaşkanı sokakta, halkın yanında, halkla beraber olacaktır. Bunun anlamı beraber yönetmek, yönetimi ortaklaştırmaktır. Yönetilmeyi değil, beraber eylemeyi gerçek kılacak bir irade. Kişilere değil, halklara kazandıracaktır. Yeni yaşam, etnik, dinsel, cinsel ve sınıfsal ayrımcılığın karşısında sesi duyulmayanın, iktidar sahibi olmayanın, güçsüz kılınanın yanında yeşerecektir. Yeni yaşam, tek tipçi dayatmalara karşı çoğul, farklılıkların eşit ve gönüllü beraberliğine dayalı bir toplumsal varoluşu anlatıyor. Özgürlükçü ve demokratik bir Türkiye'nin mümkün olduğuna yürekten, derinden inanıyoruz. Türkiye artık bir yol ayrımında. Ya devlet otoritesini daha da pekiştirecek ya da bütün ezilenlerin onurlu yaşam özlemlerini gerçekleştirecek radikal demokratik adımlarla köklü değişim yoluna girilecek. Radikal demokratik değişim için bu sisteme itirazı olanların gücüyle her şeyin Ankara'dan belirlendiği bürokratik ve hantal merkeziyetçi yapıyı köklü biçimde değiştirmek elimizde. O nedenle bu seçimlerde 3 aday ama 2 çizgi yarışıyoruz. Bizim çizgimiz halkın doğrudan kendini yönettiği, farklılıklarını özgürce ve gururla ifade ettiği, geleceği hakkında söz üretip karar sahibi olduğu bir dünyayı ifade ediyor. Bizim çizgimiz neoliberal, antidemokratik düzen içinde tekçi, mezhepçi veya ulusalcı anlayışlar arasında bir tercihe zorlanmayı reddeden bir çizgidir. Bizim çizgimiz en iyi hükümet en az hükmedendir şiarına inanıyor. Devletin küçüldüğü, yurttaşın ve demokrasinin büyüdüğü bir sistemi hedefliyoruz. Devleti korumak ve devlete hizmet üzerine kurgulanmış, kutsallaştırılmış hantal yapıyı araçsal, işlevsel ve hizmetkar bir devlet sistemine dönüştürmeyi öneriyoruz.
Devlet tek bir kişinin ve onun etrafındaki hiyerarşik zümrenin belirlediği esaslarla artık yönetilmeyecek. Cumhur meclisleri ile halkın devlet yönetimine doğrudan katılımının önünü açacağız. Kadın, gençlik, engelliler, inanç grupları, farklı kimlik ve kültür grupları, çiftçi, işçi ve emekçi meclisleri olacak. Böylece yetkileri artırılmış bir makam yerine halkın yetkisinin artırıldığı bir devlet yönetiminin güvencesi olan Cumhurbaşkanlığı dönemi başlayacak. Sistemin bütün kanalları halkların demokratik iradesine açık hale getirilerek demokratik bir işleyişe kavuşturulacak. Türkiye, Milli Güvenlik Kurulu gibi vesayetçi, darbe ürünü yapılarla değil, demokratik kurullarla güçlendirilmiş yerel yönetimlerle yönetilecek. Devleti devletin değil, halkın denetimini açacağız. Devlet denetleme değil, halk denetleme kurulu olacak. Açık ve şeffaf devlet demokratik devlet olmanın koşuludur. Devletin âli çıkarları ve hassasiyetleri değil, halkın çıkarları, hassasiyetleri ve talepleri odak noktası olacaktır. Türkiye halklarının barış iradesi müzakere sürecinin güvencesidir. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde demokrasi güçlerinin kararlılığı barış sürecini hızlandırarak müzakerenin temellerini sağlamlaştıracaktır. Kürt sorununun çözümü Türkiye'nin demokratikleşmesiyle eş zamanlı yürüyecek bir süreçtir. Sorun çözüldükçe Türkiye demokratikleşecek, Türkiye demokratikleştikçe çözüm hız kazanacaktır. Bunu sağlayacak irade yıllardır barış mücadelesini yürüten bizlerde, sizlerde, Türkiye'nin demokrasi güçlerinde vardır. Çankaya hedefimiz kalıcı barış açısından stratejik bir önem taşımaktadır. Türkiye'nin baştan aşağı topyekün demokratikleşeceği, radikal demokrasinin kökleşeceği bir sürece talibiz. Değişim hedefimizin amacı budur. Farklılıklarımız bizi zayıflatmaz, aksine güçlendirir diyeceğiz. Türkler, Kürtler, Aleviler, Ermeniler, Rumlar, Ezidiler, Süryaniler, Keldaniler, Araplar, Çerkezler, Lazlar, Pomaklar, Romanlar. Hep birlikte demokratik ulusun parçası olacağız. Her türlü tekçilik son bulacak. Bunun yerine çoğulculuk esasına dayalı demokratik ulus modelini güçlendireceğiz. Devletin anayasası döneminden halkların anayasası sürecine geçiş olacak.
Mevcut anayasanın baş yazarları kısa bir süre önce müebbet hapse mahkum oldular. 35 yıldır meşruiyeti olmayan bir junta anayasasının zulmü altında yaşıyoruz. Bu anayasanın sağladığı yetkileri savunmak, darbeyi savunmaktır. Devletin kutsandığı, halkların, dillerin, inançların ve kültürlerin yok sayıldığı bu anayasanın topyekün değiştirilmesi artık ertelenemez bir zorunluluktur. Türkiye toplumunun çok etnisiteli, çok kültürlü ve çok inançlı yapılardan oluşan çok kimlikli realitesi temel alınarak cinsiyetçi olmayan, ekolojik, eşitlikçi ve özgürlükçü bir anayasaya ihtiyaç vardır. Yeni anayasa demokratik Türkiye'nin inşa sürecinin metni olmalı ve halk tarafından yapılmalıdır. Gönüllü birlikte yaşam ancak eşitlik ve özgürlük temelinde gerçekleşebilir. Aleviler, Hristiyanlar, Museviler, Ezidiler gibi ezilen ve dışlanan tüm inanç ve kültürel grupların üzerindeki baskılar kaldırılmalıdır. Herkesin dini inançlarını ve dünya görüşü çerçevesinde sosyal hayatını özgürce yaşamasının önü çoğulcu demokrasiye uygun bir şekilde açılmalıdır. Ana dilinde ibadet hakkı sağlanmalı. Bugüne kadar devletin resmi ideolojisine hizmet eden Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırılmalıdır. Devletin herhangi bir kurumla din ve inanç özgürlüğü üzerinde oluşturduğu tekçi tahakküme son verilmeli, başta ders kitapları olmak üzere. Tüm dokümanlardan farklı kimlik ve inançlara dönük nefret suçları içeren ayrımcı söylemler temizlenmeli ve bunlara cezai yaptırımlar uygulanmalıdır. Cemevleri ve farklı din ve inançlara ait tüm mekanlar yasal statüye kavuşturulmalıdır. Din ve vicdan özgürlüğünü içselleştirmiş, dini devletin tekelinden kurtaracak ve siyasetin aracı olmaktan çıkaracak, dini inancı olan veya olmayan herkesin eşit yurttaşlık temelinde istediği gibi yaşayabilmesine imkan veren özgürlükçü laiklik geliştirilmelidir. Bergama köylülerinin siyanürlü altın madenlerine karşı direnmesinden bugüne doğa katliamları ülke gündeminden düşmüyor. Bu coğrafyanın farklı köşelerinde farklı aktörlerle tekrarlanan tablo aslında aynıdır. Deresinin üzerine HES yapımına direndiği için jandarmadan dayak yiyen Karadenizli kadın, sanayi atıklarının zehirlediği Ergene suyuyla üretimini sürdürmeye çalışan Trakyalı çiftçi, yaşam alanları nükleer ya da termik santral inşaatlarıyla tehdit edilen köylüler. Karnımızı doyuran toprak Kanımızı temizleyen hava, yaşamın kaynağı su ve bu dünyayı paylaştığımız diğer türler. Bugün bunların hepsi için direnmeyi göze alamayanların demokrasiden, adaletten ve insanlık için bir gelecekten bahsetmesine imkan yoktur. Yaşam hakkı sadece insanlar için geçerli bir hak değildir. Bu gerçeklikten hareketle bütün canlıların, hayvanların da yaşam hakkını savunmak temel ilkelerimizden olacaktır. Yerleşik kalıplara, ezbere ve kendini memleketin sahibi zannedenlere karşı bir isyan olan gençlik, sistem tarafından işsizlik ve eğitim gibi temel sorunlarla kuşatılmış durumda. Çağrısını dillendirdiğimiz yeni yaşamda işsizlik, baskı ve yoksullukla terbiye edilmeye çalışılan gençler yönetimde söz sahibi olacak. Kuracağımız Cumhur Meclisleri içerisindeki gençlik meclisleri ile siyasetin ve hayatın her alanında gençliğin aktif katılımı sağlanacak ve gençlerin örgütlenmesinin önündeki tüm yasal engeller kaldırılacaktır. Gençlerin siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel haklarını etkin bir şekilde yürütmesi devletin yükümlülüğünde olacaktır.